Herkese merhaba gençler. Bu videomuzda size Arena War'dan çekiyorum. Bu videomuzda da beleş Elegy R H sekizi dokuz yüz kırk bine nasıl satacağınızı göstereceğim. Glitch'imiz aslında bayağı kolay. Yapmanız gerekenler veya glitch için gerekenler Arena War. Arena War'da şöyle bir tamirhane, bir de tabii ki sıfır, yani internetten de şöyle göstereyim. Çoğunuz zaten biliyor hangi aracı olduğunu ama beleş arabamızı değeri biliyorsunuz sıfır oluyor. Yani şurada Anis Elegy R H sekiz. Bu aracımızın değerini dokuz yüz kırk bin liraya yapıp nasıl satılacağınızı göstereceğim. Dediğim gibi Arena War'da geçiyor glitch'imiz arkadaşlar. Onun için de şöyle ilk önce yapmanız gerekenleri size göstereyim. Dediğim gibi Arena War, beleş Elegy R H sekiz, bir de Bandito lazım arkadaşlar. Bir de iki üç tane küçük taktikle glitch'imizi uygulayacağız. Şimdi ilk önce yapmanız gerekenler arkadaşlar, şöyle Bandito'nuzun yanına bir gelin. Şimdi şurada bir detay geçelim. İki kez ben PlayStation dört tuşuna bastığımda ayarlarda internet bağlantısının üstüne doğru gidip orada bırakacağım. Gerektiği zamanda da hemencek iki kez PlayStation dört tuşuna basıp ayarlardan, yani ayarladığımız internet bağlantısının üstünde duracak bir şekilde ayarladık ya az önce. Aynı o şekil yapıp gerektiğinde girip internet bağlantısını keseceğiz. Ondan sonra tekrar gene bağlanıp oyuna geri döneceğiz. Şimdi ben bunu bir gideyim ayarlardan internet bağlantısının üstünde bırakayım. Orada iki kez PlayStation dört tuşuyla oyuna geleyim. Devam anlatacağım şimdi size.
Şimdi screenshot'unu da zaten göstereceğim size. Ayarlardan internet bağlantısının olduğu bölümde gidip orada bırakıyorsunuz. Daha doğrusu üstünde durup PlayStation dört tuşuna basıp oyuna tekrar dönüyorsunuz arkadaşlar. Bu bu şekil ayarlı hani olması lazım ki hızlı bir şekilde gerektiğinde hemencek basıp bağlantıyı kesip tekrar bağlayacağız. Şimdi buraya kadar her şey tamamsa arkadaşlar glitch'imize başlayalım. Glitch'imizde yapmamız gerekenler, Bandito'nun yanına geliyorsunuz şurada. Burada ben de yukarıda görüyorsunuz, sağ yöne bastığımda Bandito'yu modifiye etme şeyine listesine girecek. Burada tam arkadaşlar Bandito'ya sağ yöne basıyorum. Tamircinin sesi çıktığı anda az önce ayarladığınız, yani iki kez PlayStation dört tuşuna basıp internet ayarlarının orada internet bağlantısını kesip tekrar online yani koyuyorsunuz. Şimdi sağ yöne bastım. Tamircinin sesini duyduğumuzda bağlantıyı kestim. Şimdi burada hata verdi. Bunu onaylayıp ondan sonra tekrar internet bağlantımızı aktifleştireceğiz. İnternet bağlantısını da şimdi aktifleştirdim geriye. Evet, story'e geldikten sonra da online'a tekrar geçeceğiz ama şöyle hazır gelmişken de ayarlarımızın free aim'de olduğundan şöyle bir bakalım, emin olalım free aim'de miyiz diye. Gördüğünüz gibi bende free yazıyor. Yani free aim'de olursanız sizin için daha rahat olacaktır. Çünkü arkadaşa gir çık taktiği de yapacağız bu videoda arkadaşlar. Ayarlarımıza da baktık. Şimdi tekrar online'a geçiyoruz. G T A Online deyip davetiyeli, yani ikincisi. Last spawn punktu da Arena War zaten yaptıysanız sizi direktmen Arena War'ın oralarda bir yerde ya da direktmen içeride eviniz, yatak odanız varsa içeriden başlatacaktır. Eğer ki yoksa Arena War'ın yakınlarda başlatıyor.
Zaten klaplarınızda da yatak odası yoksa içinde ışınlamıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi Arena War'ın içinde ışınlamasını bekliyoruz. Evet, dediğim gibi gördüğünüz gibi şu anda yatak odasında ışınladı. Buradan da artık yapmanız gereken normal bir şekilde araçlarınızın bulunduğu, yani garajınıza doğru gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada da yapmanız gerekenler, beleş arabanız olması lazım Arena War'ın içinde. Şu an gördüğünüz gibi ben de şurada beleş aracımız bu. Aracımıza biniyoruz. Aracımıza bindikten sonra sağ yön tuşuna bastığımda direktmen modifiye menüsü çıkıyorsa doğrudur. Sağ yöne basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi direktmen menü geldi arkadaşlar.
What's it going to be? What can I do?
Yani modifiye etme yerine gitmiyor garaja da. Olduğu yerde aynı garajdaki gibi modifiye şeyleri çıkıyorsa sizde de her şey şu anda yolunda gidiyordur. Burada yapmanız gerekenler arkadaşlar, normal bir şekilde gidiyorsunuz. Aracı sat yapıyorsunuz. Aracı sattıktan sonra sizinle aynı aim'de olmayan arkadaşınıza gir yapacaksınız. İlk gelen uyarı evet, ikinci gelen uyarı hayır arkadaşlar. Şimdi ben gideyim, benle aynı free aim'de olmayan bir arkadaşımı bulayım. Bu dediklerimi uygulayacağım. <clears throat> Şimdi ben buldum. Onayladıktan sonra sat diye arkadaşımıza da ilk gelen uyarı evet, ikinci gelen uyarı hayır yaptık ve şimdi sağ yöne basıyorsunuz.
So, what's up?
Sağ yöne bastıktan sonra aracınız garaja girer gibi yapıyor ama gördüğünüz gibi orada kapının orada duruyor.
What are we doing today?
Şimdi burada da gördüğünüz gibi araç kendiliğinden tekerlerini sağa sola oynatıyor. Yapmanız gereken ilkine basıyorsunuz. Elegy Ras Retro Custom'un üstünde, ama burada hiçbir şeyi onaylamadan arkadaşlar aşağı yukarı dört beş saniye sonra geriye çıkıyorsunuz. Sonra tekrar geriye ve ilkini tamirhaneden çık yapıyorsunuz. Şimdi burada ekran siyah olacak ve düzeldiğinde de sağ üstte aracın değeri gördüğünüz gibi şu anda üstünüze yazılmıştır. Taktiğimiz de buydu arkadaşlar. Bunu abartmadığınız sürece T A G S yani daily limit'e girmeden para kasabilirsiniz. Glitch'imiz de bu kadardı aslında. Dediğim gibi fazla da bir zorluluğu falan yok. Sadece bir iki yapmanız gereken taktik, bir de Arena War'daki tamirhane vesaire vesaire araçlar bandito olduğunda glitch'imiz gayet kolay. Evet, bu glitch'imiz de bu kadardı. Artık bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere gençler.